Yunus Topal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci lig beyaz kulübü değerlendireceğiz ilk haftasını. Öncelikle 19 takım yer alıyor bu beyaz kulüpte. Birinci sırayı alan takım direkt birinci lige çıkacak seneye ve 19, 18, 17, 16 küme düşüyor. Ve ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci beyaz ve kırmızı gruptaki 8 takım playoff oynayacak ve biri bir sıra daha çıkacak. İlk önce TFF 2. Lig'in beyaz grubunu sıralayalım. 1922 Konyaspor, Akhisarspor, Amedspor, Erzincanspor, Ankara Demirspor, Bursaspor, Eskişehirspor, Kastamonuspor, Ispartaspor, Karacabey Belediyespor, Kırklarelispor, Kırşehirspor, Nevşehirspor, Pazarspor, Pendikspor, Şanlıurfaspor, Tarsus İdman Yurdu Spor, Usakspor ve Zonguldak Kömürspor bu beyaz grupta mücadele edecek. Maçlar 5 Eylül'de oynanacak. Tüm maçlar ilk hafta. Ve maçlarımız şu şekilde ilk hafta. Karacabey Belediyespor, Eskişehirspor, Urfaspor, Ankara Demirspor, Kömürspor, Akhisarspor, Kırklarelispor, Nevşehir Belediyespor, Karatay Termal Konyaspor, Tarsus İdmanyurdu, Bursaspor, Isparta 32 Spor, Kastamonuspor, Pendikspor, Pazarspor, Kırşehir Belediyespor, Amedspor, Usakspor yer alacaktır. Ve beyaz grupta en iyi takımların çıkmasını ümit ediyoruz. Görüşürüz.